Sayın Başkanım, e, makamımıza hoş geldiniz. Bizi ziyaretleriniz ziyadesiyle memnun etti. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, Adıyaman'ımız için e, olan mücadelenizi biliyoruz. E, yakın takip ediyoruz. Emeklerinize sağlık, sağ olun. E, yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatı gibi bir slogan vardı. Büyük emekler verdiniz Adıyaman'ımız için. Her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyoruz. Gölbaşı adına, Adıyaman adına. Ee, makamında beni ziyaret etmeniz ziyadesiyle onur etti. Şeref verdiniz, hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Ben tabii bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir yılında Gölbaşı'nda ikamet ediyorduk. Babam burada fırıncı ustasıydı. Gazi İlkokulu'nda bir yıl okudum. Benim için Gölbaşı'nın ayrı bir önemi, ehemmiyeti var. Ee, Doğu'yu bir nevi Akdeniz'e, batıya bağlayan önemli bir geçiş güzergahında bulunuyor. Ee, raylı sistemin işlediği tren, e, imkanı, taşımacılığı imkanı olan, e, gölü olan, e, doğal güzellikleri olan bu, e, ilçemizin, e, gelişmesi, kalkınması hususunda muhakkak Gölbaşı Belediyesi önemli bir rol üstlenmekte. Biz Gölbaşı'nın geliştirilmesi, büyümesi, kalkınması yolunda atılacak her adımda büyük memnuniyet duyarız ve destekçisi oluruz. Gölbaşı'nda olmaktan, sizlerle birlikte beraber olmaktan biz de oldukça memnun olduk ve önümüzdeki süreçte pandemi ortamı fırsat verdikçe GAP Gazeteciler Birliği Genel Merkezi olarak da bizim buralarda mutlak surette, e, sosyal, kültürel, sanatsal etkinliklerimiz olacak. Hep birlikte ortak çalışmalarla da, e, Gölbaşı, e, halkının kültürel, sosyal gelişmesine birlikte destek vereceğiz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.